Yepyeni bir videodan daha selamlar dostlar. Yine Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız ki buraya çok güzel bir G yapmış. Evet, yani gayet güzel gözüküyor daha doğrusu. Hala da güzel gözüküyor yani. Bunun üstüne çok bir değiştirme yapmadım. İlerleyen bölümlerde zaten buralara daha çok şey yapıldıkça burada da değişiklikler olacaktır, eklemeler falan filan. Öncelikle bu videoda ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ama önce video arasında yaptığım şeyleri birazcık anlatayım sizlere. Öncelikle dostlar, bir sürü güzel haberim var ama kötü bir haberim var. Şimdi dostlar, ben normalde bu köyde gezinirken şuralarda geziniyordum. Şuralarda geziniyordum ve şuradan tekrar döneyim diye gittiğimde şurada yağmacıları gördüm. Yağmacıları öldürdüm. Bana kötü şans geldi. Haliyle ben buraya yakın olduğum için köye baskın başladım. Bütün yağmacıları öldürdüm. Ancak hala bir yağmacının daha olduğunu gösteriyor bu. Kanı yere koyup çaldığımda ise o yağmacının kumarbaz olduğunu gördüm. Ve maalesef ki kumarbazı öldürmek zorunda kaldım. Çok üzücü bir durum bu. Sonuçta kendimize dost edinmiştik. Ama o sonradan bizi sattı ve tekrar onlara katıldı. Tekrar baskıncılara katıldı. Bir şey yapamasa dahi onu öldürmek zorunda kalmıştım. Ondan sonra akıllandım. Bir baskıncı ve baskın farmı düzenleyeceğim. Sonraki videolarda. Yani bundan sonra köyde baskın çıkarttırmayacağım. Yeni kumarbaz V2 gelir mi bilmiyorum ama kumarbazı asla unutmayacağız. Kumarbazı asla unutmayacağız dostlar. Ayrıca hazır baskın olmuşken dedim ki ben bu baskının sonunu getireyim. Ve biliyorsunuz ki ölümsüzlük. Evet, yani bunlar sadece bu kadar değil. Bu kadar değil, bu kadar değil. Burada 3 tane daha var. Sonra burada acil yardım çantamda bir tane daha var. Yani görmüş olduğunuz gibi 5 tane ölümsüzlük totemim var. Ayrıca arkadaşlar yaptığım bir başka olay ise buradaki altın setli köylüye elmas set giydirmekti. Fazladan geliyordu setler. Ne bileyim, bağlanma laneti, işte kaybolma laneti olanları attım. Ya burada böyle oturuyor hala. Daha sonrasında arkadaşlar yaptığım bir diğer işlem ise buraya bir tane daha, bir iki tane daha köylü getirmek olmuştu. Bundakine tüy satıyordum şu tavuk eti farmından gelen. İşte bambulardan çubuk yapıp yapıp satıyordum. Daha sonrasında buradakilere de balık satıyordum. Keşke şu hani kodları satabileceğim bir köylü olsaydı. Çünkü gardiyan tapınağından bayağı bir geliyordu onda. Şimdilik bunları yaptım. Ayrıca görüyorsunuzdur ki dikkat etmiştir ki 318 seviye oldum. Yani 300 seviyeyi devirdim. Bu yüzden sol elimde totemle geziyorum. Envanterimdeki işte ne bileyim servet kazmayıdır, chestplate'tir, sudur, meşaledir. Artık onları şeye doğru koydum. Alet edevat çantasına mı? Bir yere koymuştum. Aynen. Chestplate'imiz falan burada lazım olduğunda buradan Ben bunu niye alıyorum ya? Dalgınlığı arkadaşlar. Buradan almıştık. Şimdi bir de şeyi gösterecektim ben size. Ne kadar zümrüt kastığımı. Bayağı bir çürük et sattım. Bayağı bir çubuk sattım. Bayağı bir tavuk tüyü sattım. Ve görüyorsunuz ki şuradaki zümrütler artı 4 stack'te bunun içinde var. Bu demek oluyor ki bayağı bayağı bir zümrüt kasmışım anlamına geliyor. Aynı şekilde bayağı da bir altınımız oldu dostlar. Şurada bayağı da bir altın biriktiriyorum. Bunları güzel planlarım var çünkü. Şeyler yapacağız. Başka demirlerimiz, yine demir farmında biraz AFK bırakmıştım. Demirlerimiz birik. Yani video aralarında olabildiğince fazla elmas bırakmaya elmas bırakmak nedir ya? AFK bırakmaya çalışıyorum. Bu şekilde eşyalarımızı, şeylerimizi kasabiliyoruz. Şu bakalım şu sistemleri kontrol edelim. Uzun süredir de bakmıyorum buraya. Gerçi dünyada AFK değildim ben. Altın farmında AFK'ydım ama gireyim bakalım. Aynen, daha burada 3 stack'ten fazla şey var. Diğerlerinde de tahminimce bayağı bir mahsulat mı? Hasılat mı? Hasılat. Hasılat. Tamam. Tamam. Mahsul hasılatı vardır. Bu da bayağı olduğunu düşünüyorum karpuzun. Ama şu şeker kamışında bir sandığı falan geçti dostlar. Bayağı bir de bir roket stokladığım için ben pek de ihtiyacım olmuyor ama orada biriktiriyoruz. Bakalım biriktirelim. Belki kağıtlar ileride lazım olur. Bir diğer olay ise dostlar, şu anda kağıttan bakıp okuyorum size, sırayla gezdiriyorum. Şimdi hemen onu da göstermem gerekiyor ki dostlar, buradaki varillerin alayı dolmuştu, yani şunlar falan filan doluydu. Hatta bir varil de eve götürdüm. Bir varil dolusu eve de tatlı orman meyvesi götürdüm. Ancak görüyorsunuz ki buraları hep tatlı orman meyveleri saldırdı, yani tatlı orman meyveleri doldurdu. Bunları nasıl yapacağım bilemiyorum ama çok fazla tatlı orman meyvesi var. Tüketmiyorum da yani. Sadece öylesine yapmıştık bu farmı. Bu farm büyük ihtimalle birkaç süre sonra tıkanır. Oraya da stokladım ama ne yapacağım? Bakalım biriksin bırakıyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki biz bugünkü videomuzda sizlerle birlikte buz farmı yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, buz farmı yapacağız dostlar. Peki bu buz farmını nereye mi yapacağız? Hemen oraya doğru gidelim. Nether'a doğru geçtim. Arkadaşlar şöyle yapmaya başladım. Mesela Gardiyan Tapınağı'na giden yola böyle bir şey yaptım. Hani karıştırmamak için. Mesela şurada altın farmına giden yer var. Mesela işte burada da buz farmına giden yol var. Görüyorsunuz. Daha güzel bir Nether Hub gelecek ama bitiyor olsun dostlar. Nether'ın içinde olmayacak bu Nether Hub. Yani belki bazılarınız tahmin etmiştir diyelim ve çok da uzatmayalım o konuyu. Arkadaşlar burada yaklaşık bizim Gardiyan Tapınağımıza çok çok uzak olmayan bir yerde görüyorsunuz tapınağımızı, Gardiyan Tapınağımızı. Burada karlı bir biyom vardı dostlar ve ben de dedim ki ben neden burayı değerlendirmiyorum? Değerlendirsem kötü mü ederim? Dedim ve burayı bayağı bir düzleyebildiğim şekilde düzledim. Söylediğim gibi Bugünkü videoda bir buz farmı yapacağız. Evet. Şimdi ben onun malzemelerini getirdim arkadaşlar. AFK bir sistem olmayacak bu arada. Çoğu videoda gördüğünüz sistemlerden değil bu. Bu arada nasıl yapıldığının videosu açıklamalar kısmında bulunuyor. Siz de giderek videoyu izleyebilirsiniz. Ayrıca o videoda like atmanızı isteyeceğim. Cidden Shulkercraft YouTube kanalının videolarını çok fazla kullanıyorum. Farmlarını kullanıyorum. Şimdi buradaki sandıklar neyin nesi neyin fesü diyeceksiniz. Ben bunları arkadaşlar elimdeki buzları koymak için depolama alanı için getirdim. Bir olayı yok bunun. Şöyle yapalım. Şöyle arkadan koyamadım ya. Heh. Bunu da buraya koydum. Crafting'i niye buraya koydum? Buraya koymuşum ama burada dursun. Şimdi dostlar normalde Shulkercraft'ın videosunu derseniz benim yaptığıma hiç benzemeyen bir şey görüyorsunuz. Çünkü yapacağım şey onlarınkine göre birazcık daha dekorlu olacak. Şimdi öncelikle atlamadan zıplamadan videoyu izlediğinizden emin olmak istiyorum dostlar. Şimdi yapacağımız sistem AFK bir sistem değil. AFK bırakacağız. Buzlar oluşacak ve biz onları kıracağız. Nasıl mı? Şimdi öncelikle kendimize bir başlangıç noktası belirleyelim. Örneğin şurası fena mı? Fena değil. Fena mı? Şurası fena değil. Aynen. Burası fena değil. Şimdi burası benim bir köşem oldu dostlar. Karşıya doğru 37 blok gidiyorum. Bunu birinci olarak alaraktan. 2, 36, 37. Ve 37. bloğa geldik. Görüyorsunuz ki dümdüz bir yol çektik. Bu farm bu arada arkadaşlar çok aşırı kolay bir farm. Ben şey kullanacağım bunun için. Cilalanmış karataş şeysi işte tuğlası kullanacağım. Daha sonrasında dostlar bunu yine karşıya kadar uyguluyorum. Hadi bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 6, 10, 21, 22, 4, 25, 26, 8, 1, 34, 35, 36, 37. 37 yaptım dostlar ama tam da doğru mu emin olamıyorum. Önce bir uyuyalım bakalım. Konumlarına göre yapmam daha da mantıklı olacaktır. Çünkü yanlış yaparsam tam böyle ortalı bir farm olmaz. Yıkıp tekrar yapmak zorunda. Eksi 2106'ya 1, 6, 37. Aynen. Şu anda doğru yaptım arkadaşlar. Burada 37 blok ve burada da 37 blok oldu. Şimdi buradaki kareyi tamamlamak gerekiyor. Hadi bakalım tamamlansın.
Ve görmüş olduğunuz üzere devasa bir kareyi bu şekilde ortaya çıkarttık dostlar. Görüyorsunuz ki şu anda basit bir devasa kareden ibaret. Neden bir tane kare olsun ki bu yani? Neden farmı bu şekilde zora sokalım? Bu arada yanlışlıkla yaptım. Neden farmı boşu boşuna zora sokalım? Şimdi dostlar yapmamız gereken bir işlem ise tam buranın orta noktasını bulmak. Şimdi onu nasıl bulacağız? İçerilerde 35 blok kaldı. Büyük ihtimalle 18.'den bir hiza almamız lazım. 5, 16, 17 ve 18. Aynen dostlar. 18.'den hizamı aldım. Görüyorsunuz ki. Ve şimdi şuradan da 18.'den bir hiza alalım. Bakalım oradaki hizaya bir de buradaki hizayı alalım. Ve 18'den de hizamı aldım dostlar. Şimdi bu devasa havuzu 4 farklı küçük havuza dönüştürmemiz gerekiyor. Yani 4'e böleceğiz burayı. Nasıl mı? Çok basit bir yolla buradan bir şerit çekiyoruz, görüyorsunuz ki. Hemen size göstereyim. Gördüğünüz şekilde şeridi çek. Bir tane de buradan yapılacak. Hadi bakalım şunu bir bitirelim. Ve evet dostlar, görüyorsunuz ki gayet güzel oldu. Gayet çok güzel oldu. Mükemmel oldu yani. Niye bu kadar övdüm bilmiyorum ama zaten şunun şurasında yaptığım şey 4 tanecik havuz oluşturmak. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki bazı suların buza dönüşmemesi gerekiyor. Bunu nasıl ayarlayacağız biliyor musunuz? Öncelikle şu kenarlardan bizim geçebileceğimiz yükseklik olması lazım. Şuraya cam koyuyoruz. Aynen. Yani anladınız. Yerden 3 blok çıkıyorsunuz. Üstüne cam koyuyorsunuz. Neden? Ve yardımcı bir bloğa ihtiyacım var mı? Bu şekilde arkadaşlar bir cam, bir o taş, kara taş ve koyuyoruz bakalım. Bu şekilde devamını getirdim. Evet, bir yerde ben hata mı yaptım acaba? Ben bir yerde hata mı yaptım dostlar? Bunun tam ortaya gelmesi lazım. Nerede hata yaptım bilmiyorum ama büyük ihtimalle şuradaki şeritte bir hata yaptım. Ben onu bir düzelteyim, geleyim bakalım. Arkadaşlar sorunu ben buldum. Çözdüm hemen de. Zaten çok kolay bir hata yapmışım. Burada şu karşıyı ve burayı bir blok fazladan yapmışım. Yani şuradaki sınırı bir içeri doğru aldım. Siz bu konuda dikkat edin. Verdiğim ölçüler doğru. Yaptığım bu yer yanlış olmuş. Bir tane ıskalamışım. Sağlık olsun diyelim. 3 blok çıkıyoruz. Cam koyuyoruz. Dediğim gibi bunu arkadaşlar böyle sonuna kadar devam ettiriyoruz. Nasıl bir görüntü çıkacağını bir göstermek istiyorum size. Bir sonuna kadar devam ettirelim. Arkadaşlar şu şekilde bir görüntü çıktı. Şimdi bu kara taşları kırıyoruz. Karataş tuğlaları. Kıralım hemen şöyle sizlerle birlikte ve görmüş olduğunuz şekilde çapraz bir cam yol çıktı ortada. Bu arada onu alacağım. Heh, aldım. Bunu şimdi 4 köşeye de koyalım bakalım.
Ve dostlar görmüş olduğunuz üzere dört tarafında camlarını ayarladım. Garip bir şekil çıktı ortaya. Evet, kabul ediyorum, yani farklı gözüküyor. Ancak şöyle bir olayı var ki bu farm hani diğerlerine göre yapması daha az uğraştırıcı. Diğerlerini normalde 3,5-4 saat arasında tamamlayabileceğiniz farmlar. Ancak bunu yaklaşık 10 dakikada veya 15 dakikada yapabilirsiniz. Ben anlatarak yaptığım için birazcık daha uzun sürüyor ama siz daha da kısaca şekilde yapabilirsiniz diyorum. Ve ayrıca bu elimde görüyorsunuz kara taş vardı. Bu kara taşlar arkadaşlar yapmış olduğumuz Piglin ticarethanesi farmından gelen kara taşlardan yapıldı. Bunu baştan söyleyeyim. O farmımı izlemediyseniz oynatma listesini başlatarak izleyebilirsiniz. Cidden çok güzel bir farm olmuş. Kaçırmayın derim. Şimdi dostlar öncelikle bize sınırsız su lazım olacak. Bunu nasıl sağlayacağız biliyor musunuz? Şu şekilde 3'e 3'lük bir alan oluşturuyoruz. Sonra iki su kovasını öyle koyup sınırsız suyumuzu oluşturuyoruz. Zaten herkes biliyor arkadaşlar böyle şeyleri. Şimdi yapmamız gereken bir diğer işlem ise buradaki 4 tane havuzu suyla doldurmak olacak arkadaşlar. Ama ondan önce bakın herkes normalde bunu yapar. Yani farm şu anda çalışmaya hazır. Ancak ben bir çılgınlık yapayım dedim. Ve size söylemeyi unuttuğum şeylerden bir tanesi ise video arasında End'teki kulelerden birini devirmiş olduğumda video sonuna doğru da size onu göstereceğim. Ben onu söylemeyi unuttum. Şu an aklıma geldi. Arkadaşlar zeminde görmüş olduğunuz bütün toprakları kıracağım. Ve ben onların yerine obsidyen koyacağım. Neden mi böyle bir şey yapıyorum? Gerek yok aslında ama hani buzları kırarken yanlışlıkla küreye geçerim de yeri kırarım diye korkuyorum. Kazmayla kıracaksın kardeşim, obsidyeni kırmaz mısın diyebilirsiniz, haklısınız. Ancak obsidyeni bir kazmayla kırması bile uzun sürüyor. Yani bu kadar da hani bekleyip de kırmam diye düşünüyorum. Zaten buraya fener tarzı bir şey kurmama da gerek olduğunu sanmıyorum. Şimdi bir sabah oldu bakalım. Şu yatağı şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki zeminlerin alayını bakalım bir kazalım. Ve arkadaşlar gördünüz ki her yeri kazmayı bitirdim. Ve şimdi de asıl çileli başımın derdi geldi dostlar. Buradaki tüm yerleri obsidyenle kaplayacağım. Normalde buraları kazmanıza ve obsidyenle kaplamanıza gerek yok. Ben tamamen keyfi bir olaydan dolayı hani yapıyorum böyle. Bakalım obsidyenleri her yerle kapatalım.
To see what's behind these closed doors. But I promise.
Hoppa dostlar, çok üzücü bir haberle karşınızdayım. Çünkü ben 6 stack obsidyenin yeteceğini düşünmüştüm ama Görüyorsunuz ki daha yani yarısına bile gelemedi. Bu da demek oluyor ki benim bir 10 stack'e yakın daha obsidyene ihtiyacım var. Yani 10 stack obsidyeni de toplaması uzun sürecektir. Yani bunu uzak çekime koymaya bile gerek olduğunu sanmıyorum ama evde birazcık daha obsidyenim vardı aslında. Öncelikle bir eve gidebiliriz. Oradaki obsidyenleri alalım, getirelim, onları da koyalım. Veya onu yapmamıza gerek bile kalmayacaktır aslında. End'e gideceğiz çünkü. Biliyorsunuz ki obsidyen zor kırılan bir şey. Bir evdeki stoklara bir bakalım. Yani varsa 10 stack kadar yetecektir ama eğer 10 stack kadar yoksa o zaman çok büyük çile çekeriz dostlar. Çünkü kırması cidden çok ama çok uzun sürecektir. Ama uzak çekimi alırım ben yine ya. Evet bakalım. Ve 5 stack'ten birazcık daha fazla dostlar. Bu ancak üçüncünün yarısına gelmemizi sağlar. Yani 2,5'unu bitirmiş oluruz. Bu yetmeyecektir bize. Dostlar ben OBS'teki kaydı kapatacağım. Uzak çekimden devam edeceğiz. End'e gideceğim ve End'de bir süre boyunca obsidyen kıracağım. Feneri kuracağım ve obsidyenleri kıracağım dostlar. Kırdıktan sonra geri geleyim bakalım nasıl bir çileli süre olacak benim. Arkadaşlar uzaktan çekimle obsidyen topladığım yerleri izlediniz. Şimdi ben bu kadar obsidyen topladım. Zaten evden de birazcık almıştık hatırlıyorsanız ki. Bu arada buradaki feneri yıkmayı düşünmüyorum ya. End'de obsidyen topluyorum. Dragon falan kesecek olduğumda toplarım ben bunu. Bu şimdilik burada böyle kalsın. Şöyle atalım. Obsidyenlerimiz var. Hatta bunları üstümüze alalım ya. Kalabalık yapmazlar. Kaç stack var bende? Şöyle bir kontrol edeyim. 10 stack'ten birazcık fazla. Arkadaşlar umalım da yetsin yani. Çünkü yetmezse işimiz var. Oo, spawn noktasını attı. Şöyle bir eve doğru gidelim. Ha evet, terse gidiyorum yani. Yo, düze gidiyorum. Bir saniye durun. Çanklarım açıkta değil. 12 çankta oynuyorum. Doğru doğru. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yönümü şaşırdım. Görüyor musunuz? Yönümü şaşırdım. Şimdi bir bakalım buz farmının oraya doğru gidelim. Hoppa arkadaşlar geldik buz farmının oraya. Şimdilik yarım kalan işimizi devam edebiliriz. Hadi bakalım, yine uzak çekime gidiyoruz ama bunları normalde yaparsam çok sıkılırsınız. Bakalım tekrardan döşemeye devam.
Arkadaşlar elimdeki tüm obsidyenleri kullandım. Böyle ki yaklaşık 16 siteye yakın obsidyen harcadım buraya ama ne görüyorsunuz ki yetmedi. Bakalım tekrardan bir obsidyen almam gerekecek ama bu sefer uzak çekime gitmeyeceğim. Obsidyenleri alıp arkadaşlar 10 dakika sonrasında tekten birazcık fazla daha obsidyen topladım. Şu alanda bir bitirelim bakalım, İnşallah <laughs> yeter bunlar yani. Ve dostlar görüyorsunuz ki alanı tamamladık. Obsidyen yetti de arttı bile. Ancak yani şöyle bir sıkıntı var ki canım çıktı. Öncelikle bir şey test etmek. Ben buraya koyduğumda donuyor mu? Çünkü hani farm buna bağlı. Büyük ihtimalle donacaktır ama demiyorum çünkü burası donuyorsa oranın da don. Mantıklı oynuyorum. Şu an pek konuşamıyorum, farkındayım. Biraz yoruldum. Şimdi ise arkadaşlar yapacağımız tek olaydan bir tane. Buradaki havuzları evet görüyorsunuz doldu orası. Buradaki havuzların alayını sınırsız suyla kaplamak olacaktır yani. Bunu da hani herkesin yapabileceğine inanıyorum. Kolay bir şey. Birer blok boşluk şekilde koyuyorsunuz ve görüyorsunuz ki buralar anında su olmuş. Hatta buz bile olmaya başlamışlar. Şimdi bakalım tüm alanı suyla kaplayayım. Bunu uzak çekimden izleyin ve geri gelelim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ki suyla kapladım ben bunu. Bunu değil, farmın havuzlarını suyla kapladım ve görüyorsunuz ki burada buzlar oluşmaya başladı dostlar. Burada yaklaşık bir 10 dakika kadar AFK bırakıyorsunuz. Şu an ben bunu yapamayacağım çünkü videoyu yarına yani 10 Ekim'e yetiştirmeye çalıştığım için, nereden 9 Ekim videoyu yetiştirmeye çalıştığım için şu an bunu bekleyemeyeceğim. Sizin yapmanız gereken bu adımları takip etmek. Tabii ki bu kadar hani 18.000 tane obsidyen toplamanıza falan gerek yok yani. 18.000 tane mi dedim? 800 tane obsidyen toplamanıza gerek yok yani. Yetiyor size, gayet yeterli oluyor. Haberiniz olsun. Daha başka diyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok aslında, hani farmın çalışma mekaniği çok basit dostlar. Sadece şu anda fark ettim, eğlemeye, ığlamaya başladı. Sadece tek yapmam gereken şey benim bir AFK noktası olacaktır. İşte şuradan bana Bir tane iskele ver bakalım sen. 3 tane olsun. Tam şu göbek noktaya bir tane koyuyorum. Şuralara 3 alan yapıp her zaman yaptığım gibi AFK kulübesi yapacağım. AFK kutusu. Dikkat edin bu kutuyu yaparken cam kullanmaya, çünkü eğer cam kullanmazsanız mob doğabilir. Sandırmaz cam olmazsa mob, taş veya herhangi başka bir şey, farklı bir tam. Bu yüzden bu konuda dikkat edin. Görmüş olduğunuz gibi hemen kısa süre içerisinde de AFK kutumuzu oluşturmuş olduk. Artık burada böyle AFK kalacağız. Daha sonrasında da nasıl gösterebilirim size bilmiyorum ama yani kısacası anlatayım hatta ben size. Dostlar şu camların olduğu yer hariç her yerde bu şekilde buzlar oluşacak. Her yer bu şekilde oluştuktan sonra buzları kırıyorsunuz. Kullanmak istediğiniz yerde kullanıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, izlediğim tutorial videosunda farmın saatlik verimini ölçmüşler ve saatte 4000 tane buz üretebildiğini bulmuşlar. Tutorial videosu bu arada açıklama kısmında söylemiş olduğum gibi. Çok uzun bir video oldu. Normalinden daha uzun bir video oldu. Tabii ki size ne kadar yansıyacak bilmiyorum ama benim bir saatten fazla zamanımı aldı. Neyse. Daha fazla söze gerek yok. Farmın bitmiş hali, yani şu buzların oluşmuş hali kapak fotoğrafında olacaktır. Ayrıca bir sonraki videoda da farmın verimini size göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve de görüşmek üzere. Bay bay.